Gece şehrin üstüne ağır bir battaniye gibi çökmüştü. Gökyüzü gri bir sessizlikle örtülmüş, rüzgar uzaklardan gelen bir şarkı gibi esiyordu. Bir süre sonra ilk damlalar pencereyi yumuşak dokunuşlarla vurmaya başladı. Önce tereddütlü, sonra kararlı bir ritimle. Sokak lambasının altındaki su birikintisi her damlada dans ediyordu. Sarı ışığın yansıması dalgalarla birlikte titriyor, yağmur şehre yeni bir renk katıyordu. Eski bir apartmanın 3. katında bir pencerenin ardında oturan kadın ellerini dizlerinde birleştirmiş dışarıyı izliyordu. Yüzüne vuran solgun ışıkta bir yorgunluk ama aynı zamanda bir huzur vardı. Uzun zamandır bu kadar sessiz bir gece olmamıştı. Sokaktan geçen kimse yoktu. Arabalar çoktan park edilmişti. Sadece yağmur konuşuyordu. Ve o bu konuşmayı dinlemeyi seviyordu. Pencerenin hemen yanında duran fincandaki çay soğumuştu. Buhar çoktan kaybolmuştu ama kokusu hala odada asılıydı. Yağmurun sesiyle karışan o koku çocukluğundan kalma bir anıyı getiriyordu aklına. Küçük bir kasabada, kiremit çatılı bir evin altında annesiyle birlikte oturduğu akşamları hatırladı. Dışarıda yağmur yağar, annesi sobayı yakar, o da pencereye oturup yağmurun camda çizdiği şekilleri seyrederdi. Yıllar geçmişti ama ses aynıydı. Yağmur hiç değişmemişti. Sadece o büyümüştü, şehir değişmişti. Ama damlaların düşüşü hala aynı ritmi taşıyordu. Bir anda pencereye daha güçlü bir rüzgar vurdu. Damlalar camda yarışmaya başladı. Bazıları yukarıdan aşağıya süzülürken birleşiyor, büyük bir çizgi gibi akıp gidiyordu. Kadın başını cama yasladı. Cam soğuktu ama rahatsız etmedi. O soğukluk garip bir şekilde içini ısıttı. Yağmurun altında bütün dünya temizleniyormuş gibi hissetti. Uzaktan bir gök gürültüsü duyuldu. Derin, tok bir ses. Ardından kısa bir sessizlik, sonra yeniden başlayan damlaların dansı. Pencerenin karşısındaki kitaplıktan eski bir defter aldı. Sayfaları karıştırırken yağmurun sesi arka planda sürüyordu. Sanki kelimelerin arasına sızıyor, her satırın anlamını yumuşatıyordu. Bir sayfanın kenarında titrek bir el yazısıyla yazılmış bir cümle dikkatini çekti. Yağmur bazı insanlara dokunmaz, onları sarar. Bir süre bu cümleyi düşündü. Belki de gerçekten öyleydi. Yağmur sadece ıslatmazdı. Bazen bir hatırayı uyandırır, bazen bir kalbi onarırdı. Dışarıdaki sesler yavaşça azaldı. Yağmurun ritmi hafifledi. Sokak lambasının ışığında buğulu bir sessizlik kaldı geriye. Şehir yorgun bir nefes aldı sanki.
Kadın perdeyi biraz araladı. Camın ötesinde, kaldırımdaki su birikintisinde gökyüzünün bulanık yansımasını gördü. Bir damla daha düştü ve yansıma dağıldı. Bir anlık o küçük dalgalanma hayatın bütün kırılganlığını hatırlattı ona. Bir damla, bir an, bir nefes kadar kısa ama anlamlı. Saat gece yarısını geçmişti. Rüzgar dindi, damlalar seyrekleşti. Oda sessizleşti ama dışarıda hala bir şey vardı. Yağmurun ardından kalan o taze koku. Toprağın yeniden doğduğu anın kokusu. Kadın gözlerini kapattı. Hiçbir şey düşünmeden sadece dinledi. Uzakta bir yerde yağmurun son damlaları çatıdan aşağıya süzülüyordu. Ve o an her şey olması gerektiği gibiydi. Ne eksik ne fazla. Sadece bir gece. Yağmurun altında.